Bu hafta gri kış günlerinize ışık, parlaklık, renk getirecek Kastamonu'nun deniz kıyısındaki ilçelerinden Cide'nin bir hikayesiyle hem gülecek hem de bu topraklardaki içtenliği unutmadığımıza sevineceksiniz. Hani şöyle düşünün ki televizyondaki Perihan abla günlerine dönmüşüz gibi. Filmin baş kahramanı Sultan Hanım. Yıllardır aynı yastığa baş koyduğu kocası bir sabah uyanmaz. Kaçınılmaz son gelmiştir yani. Onu toprağa verdikten hemen sonra aynı ilçede yaşayan oğluna ve İstanbul'dan gelen kızına hemen evlenmek istediğini söyler. Tepkileri tahmin edersiniz. Bence seyircinin çoğunluğunun tepkileri de aynı olur. Oysa Sultan'a göre yalnızlık insana yakışmaz. Sultan hem gerçekçi hem de deli doludur. Uygun koca arayışına girer. Dedikodulara, tepkilere aldırış etmez. Aslında o güne dek pek fark edemediği bir gücünü de keşfetmeye başlar. Bir kadın olarak erkekler dünyasında ekonomik olarak ayakta kalabilmek için üretmek, satmak, ben de varım diyebilmek. Bu yönde harekete geçerek pazarcılık yapar, yanı sıra pansiyonculuğa girişir, ilçenin diğer kadınlarını da kışkırtır. Ve bizim topraklarımızda kadının nedenli var eden ve çoğaltan olduğunu bir kez daha ispatlar. Mukadderat filminde büyük sürprizler ve bir takım numaralar yok. Epeydir unuttuğumuz Yeşilçam geleneğindeki komedilere bir saygı duruşu ile birlikte seyirciyi kavrayan samimi bir yaklaşım var. Hani çoğu filmde sanki Amerika'yı yeniden keşfedecekmişiz gibi bir iddia arıyoruz ve sonrasında affetmeden eleştiriyoruz ya. Mukadderat tüm bu iddialardan uzakta. Yazan ve yöneten Nadim Güç, sızlanmadan harekete geçen bir kadının yaşadığı küçük toplumda kendi yöntemleriyle sağlam durma mücadelesini anlatmış. Eğer seyrederseniz bence oldukça eğlenerek rahatlamış biçimde çıkacaksınız. Duayen Nur Sürer'in Sultan yorumuna da bayılacaksınız.
Refik Bey.
Sultan Hanım.
Evlen benimle.